Şimdi dostlar, dikkat ettiniz mi? Twitter'ın amblemi değişti değil mi? Biz uzun dönemdir burada canlı yayınlar yapıyoruz. 1,5-2 saat. Biz canlı yayınlarımızda sizlere bir haber vermek için canlı yayın yapmıyoruz. Hani abi bugün ülkede şu oldu, akşam bu olmuştu, işte şu oldu. Böyle bir derdimiz yok bizim. Biz habercilik yapmıyoruz. Biz gündemde olan olayları bizi takip eden dostların düzgün okuyabilmeleri için, perdenin arkasında neler var, neler olabilir diye bu konularda analizler yapmaya çalışıyoruz. Davamız bellidir. Destek verdiğimiz ekip de kişi de bellidir. Hiçbir zaman kendi duruşumuzu, kendi tarafımızı gizlemedik. Biz hep tarafız. Biz ümmetten yana tarafız. Biz İslam'dan yana tarafız. Biz Anadolu medeniyetinden yana tarafız. Biz kardeşlik hukukundan yana tarafız. Biz ay yıldızlı bayraktan yana tarafız biz. Biz öyle tarafsız, objektif, objektif falan filan değiliz biz. Biz her daim her platformda taraf olduğumuzu dile getirdik. Ve dünyadaki olan biteni, ülkemizde olan biteni düzgün okumaya, yorumlamaya gayret ettik. Hepsini tutturmuşum bilmem. Doğru olanı da var. Tahmin edemediğimiz bir tablo da var. Onunla yana sıkıntı yok ama doğru bildiğimiz, yüreğimizde ne hissediyorsak onu dile getiriyoruz. Twitter değişti. Göster bana logoyu. Twitter'ın mavi kuş logosu vardı değil mi? X'e dönüştü. Şimdi bununla alakalı, bu X'le alakalı ötede beride arkadaşlar konuşuyorlar. Bazı televizyon programlarında da konuşuyorlar. Abi soruyor sunucu. Elon Musk Twitter'ı aldı, X yaptı onu. Bunu sizce niçin yapmıştır? Televizyonda yorum yapanların birçoğunun verdiği cevap ne biliyor musun? Zengin şımarıklığı ya. Hani ben onu da alırım, bunu da alırım, şunu da alırım. Yaptıkları yorum bu. Ve bu adamlar sabahtan akşama kadar televizyonlarda ötede beride konuşan, millete fikirlerini aktarmaya çalışan tipler bunlar. Mevzu bu mu yani? Bir adama bakıyorsun, adam Twitter'ı aldıktan sonra 100 milyar dolar falan filan zarar etti değil mi? Abi bir adam niye zarar etsin ya? Veyahut da ulan bir marka var elde. Twitter diye bir marka var. Onu niye alıp da X'e çeviriyor onu? Şu anda güncelleme falan yapıldığı zaman da bütün o kuşlar, maviler hepsi gitti değil mi? Twitter diye bir şey kalmadı artık. Son demleri birkaç aya kalmaz, hepsi unutulacak. Elon Musk X'i oturtturdu. Niye bizle çok uğraşıyorlar, niye bizle çok saldırıyorlar dediğimiz olay, biz magazin yorumu yapmıyoruz. Biz vatandaşın bir sesi varsa o sesi duyuruyoruz. Vatandaşın duyması gereken bir şey varsa da onu duyuruyoruz. Biz burada onun mücadelesini veriyoruz. Abi haberlere bakıyorum. Elon Musk şirketin üstüne X tabelası yaptırdı. Bu X tabelası da çok o dev tabela çok ışık verdiği için etrafı rahatsız etti. Onun için de etraftakiler, bölgedekiler şikayet ettiler. Şikayet edince de o X'i kaldırdılar. Bizim ülkemizde birileri oturup bu şekilde yorumluyor olayı. Olayın magazin boyutunda, ışık verdi mi vermedi mi onun boyutunda. Mevzu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu bu konuda ciddi okumalar yapan, dünyayı takip eden insanlarla aradım, konuştum.
Dün akşam da az önce de dediğim gibi Abdullah Çiftçi abimle beraberdik. Onunla yaklaşık bir yarım saat 40 dakika bunun üzerine konuştuk. Belge bilgileri, bazı makaleleri onları aldık önümüze. Yurt dışında yazılan, dünya ile alakalı perspektif çizmeye çalışan, ortaya setup projeler koyan insanların değerlendirmelerine hepsine baktık. Adam Elon Musk akıllı bir adam. Bu X tescilini ve logo tescilini adam 1996'da almış. Adam 20-25 yıldır bir şeye hazırlanıyor. Tesla'yı oturtturdu. Tesla'dan sonra neye geçti? SpaceX'e geçti. Dünyanın etrafını uydularla çevirerek internetini kendisi sağlayacak, dünyaya internet sağlayacak bir sistem kurdu, değil mi? Onun yanında roket uzaya ve dünya dışındaki gezegenlere ulaşmak için bir sistem kurdu. En son biz de Göktürk uydumuzu biz şeyle beraber attık. SpaceX'le attık onları. Şimdi adam dünyanın en büyük sosyal medya haberleşme platformlarından bir tanesi olan Twitter'ı satın aldı. Ve logosunu değiştirdi. X'e oturtturdu onu. Her şey X'e oturtturulacak. Önümüzdeki süreçte Elon Musk adamın kafasındaki hesap şu. İnsanların iletişim ağını oluşturup önümüzdeki günlerde yeni e-ticaret pazarlama sistemi bu X'in üzerinden olacak. İnsanlar birbirine banka üzerinden paralar gönderiyorlar ya, o paralar bunun üzerinde olacak. O Bitcoin'ler, o Dogecoin'ler bunun altyapısıydı dostlar. Yeni bir dünya devi oluşturuyor adam. Bunların hiçbirini takip edemeyen, bu bağlantıları birbirine bağlayamayan ve bu konudaki yürünen yolu düzgün okuyamayan adamlar da televizyon ekranlarında gerile gerile ya bu zengin şımarıklığı ya, adam 100 milyar, iyi de 100 milyar dolar niye kaybetti? Adam için 100 milyar dolar para mı? He? Elon Musk için para mı? Elon Musk bir haftanın içerisinde 100 milyar kazanan, bir haftanın içerisinde 100 milyar kaybeden bir adam. Para adamın elinde oyuncak. Milyar dolarlarla, milyar, trilyon dolarlara hükmeden bir adam haline geldi. İşte bu çalışmadır bu. Ve bu kişisel bir çalışma değildir dostlar. Onu da önümüzdeki günlerde konuşacağız. Ama eğer dünyada bir şeyler oluyorsa bu öylesine yapılmış ve magazin kafasıyla yorumlanacak olaylar değildir. Mutlaka bir sebebi vardır ve o sebepten sonuca gitmeye çalışır birileri. Böyle bir çalışmanın olduğu yerde bizim de kendi gücümüz, kendi kudretimiz mahiyetinde çalışmalar yapacağız biz de dostlar. Okumaları güzel yapmak zorundayız. Yoksa hani Ahmet aldı şu firmayı, Mehmet aldı şu firmayı, o onun logosunu değişti, o da onun bilmem nesini değişti. Anladınız mı şimdi niçin TOGG'a bu kadar yüklendiklerini? TOGG dünyada Tesla'nın alternatifi olan ve aynı kategoride mücadele eden dünyanın en Büyük, dev ve yani özellikle dev diyorum çünkü önümüzdeki 100 yılda dünyanın vitrininde olacak olan bir otomotiv mantığını Türkiye işe oradan başladı. Türkiye bugün eğer mazotlu, benzinli, Volkswagen ayarında, Audi ayarında, BMW, Mercedes ayarında bir çalışma yapmış olsa Türkiye o yolu kat edene kadar Mercedes bize 6 tur bindirir. BMW bize 6 tur bindirir. Volkswagen bizden 5 kat daha ileriye gider. Biz onu yapana kadar. Peki ne yapmamız lazımdı? Bütün bu dünya otomotiv markalarının 2023'te, 2025'te gelecekleri noktaya, 2030'da gelecekleri noktadan olaya başlamak. TOGG'a onun için başladık. Onun için TOGG üzerinden bu kadar karalamalar yapılıyor. Biz aynı şekilde dünya üzerinde, özellikle kendi coğrafyamız üzerindeki uydu sistemimizi kurmamız gerekiyor. Aynı şekilde biz 2025-2030'un teknolojisini elde etmemiz gerekiyor. Bugün hem denizde hem karada yeraltı zenginliklerini aramak için oluşturulacak sondaj sisteminin en son modeliyle Türkiye girdi bu mücadelenin içerisine. Sen 1980-1970 döneminde sondaj çalışmaları yapan bir gemi alarak bu işe başlayamazdın. Sen 2030'da derin sondajlar yapabilecek, çapraz sondajlar yapabilecek bir sistemi, bir filoyu kurdun dostlar. Biz bu ara niye bu kadar ekonomik darlık yaşıyoruz? Evet, hepimiz ekonomik darlık yaşıyoruz. Emeklisi ayrı bağırıyor. Onun yanında efendime söyleyeyim işte kiralar ayrı dert, pahalılık ayrı dert. Evet, doğru. Çünkü biz son 4 yıldır, 5 yıldır önümüzdeki 100 yılda dünya devletlerinin konumlanacağı noktalara yatırım yaptık. Şu anda dünyada biz savunma sanayinde, teknolojide, çip üretiminde, yenilebilir enerji konusunda devasa yatırımlar yapıyoruz. Ülkenin asıl kaynakları oralara gittiği için şu anda biz içeride sıkıntı yaşıyoruz ve o sıkıntıyı da aşmak için Tayyip Erdoğan gece gündüz uğraşıyor. Körfez ülkelerine gidiyor. Bütün işte yatırımcıları buraya çekmeye çalışıyor. Özellikle sıcak para akışını sağlamak için de yeni böyle biraz daha kemer sıkmayla birlikte bir ekonomi politikası, reel, gerçek bir ekonomi politikası ortaya koyuyor. Abi seçimden önce şöyleydi. Evet, seçimden önce öyleydi. Çünkü seçimden önce şu yaptırımlar olsaydı, şu ekonomik darlık olsaydı, şu anda seçimi kim kazanmış olurdu Uğur? Millet İttifakı kazanırdı değil mi? Kiralar böyle, Euro, döviz böyle, o böyle, bu böyle olsaydı, değil mi? Biz ülkeyi neydi belirsiz, kimden emir aldıkları belli olmayan, kendi aralarında dahi anlaşamayan kişilere veremezdik bu ülkeyi. Elhamdülillah önümüzdeki süreçte bu ülke tam o istediğimiz konfora, tam o istediğimiz rahata kavuşacak. Bazen insanlar darlık çekerler, sıkıntı çekerler. Dersin ki adama, adam abi çalışıyorsun, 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 çalışıyorsun da aga bu yani hani bir oturup yiyemeyeceğim bile. Adam der ki olsun. Biz yiyemesek bile bizim çocuğumuz rahat eder, torunumuz rahat eder. Biz birçok yatırımı çocuğumuz, torunumuz rahat etsin diye yapmıyor muyuz? İşte biz bugün darlık çekiyoruz. Ama Allah'ın izniyle önümüzdeki süreçte Türkiye konfora ve rahata ulaşacak. Önümüzdeki programlarda biraz daha yarınlara dair okumalar yapacağız. Türkiye'de göreceksiniz önümüzdeki dönemde yönetim şekli ve sistemi dahi değişecek dostlar. Onları konuşacağız. Analiz yapacağız, yorum yapacağız. Bakacağız. Ama şu darlık, şu sıkıntı böyle kısa bir dönem daha idare etmemiz, dişimizi sıkmamız gerek. Abi diş kalmadı bizde. Olduğu kadar idare edeceğiz. İdare edeceğiz ve biz bu girdaptan çıkacağız dostlar. Bakmayın o solcu, sünepe tiplerin ikide bir işte ekonomi battı, açız, Araplar geldi. Ve özellikle bu ülkedeki dışarıdan gelen insanlara bu ülkeyi kapatıp bu ülkeyi Kuzey Kore moduna çekmeye çalışan tipler var. Bu ülkeyi her tarafını kapatarak, her tarafını kapatarak, dünyaya kapatarak burayı Kuzey Kore yapmaya çalışan zihniyet var. O zihniyet başarılı olamayacak. Çünkü Türkiye bundan 150-200 sene önceki o üç kıtaya hükmeden, üç kıtayla kardeşlik bağları ve yönetim bağları, kazan kazan ekonomi bağları sağlam bir ülke olacağız. Onun için bizim mücadelemiz günübirlik, günü kurtarma, 3 kuruş cebimize para girsin mücadelesi değildir dostlar. Önümüzdeki dönem bu milletin, bu ülkenin kardeşleriyle beraber rahat nefes alacağı ve dünyaya merhameti, insanlığı, kardeşçe yaşamayı tekrar yeniden öğreteceğimiz günlere doğru gideceğiz. Biz bu ekonomik sıkıntıyı, bu süreci atlattıktan sonra göreceksiniz. Bu ülke savunma sanayinde silah anlamında, askeri anlamda güçlendi. Teknoloji anlamında güçlendi. Ekonomik anlamda güçlenecek. Şu anda tam o evredeyiz. Ekonomik anlamda da güçlendiğimiz zaman artık içeride uğraşmamız gereken bir FETÖ, bir PKK da yok. Onu da bitirme noktasına geldik. O zaman sür bakayım arabayı Kudüs'e doğru inşallah. Bunu her programda söylüyorum. Bazıları sosyal medyada bununla alakalı dalga geçiyor. Göreceksiniz. Önümüzdeki dönem bizim adım adım Kudüs'e yürüdüğümüz dönem olacak. Göreceksiniz.